Yeni kurbanlar için mi geldin? Sağ olun! Asma! Düşmana ne hacet! Sırf itibarın için kan dökülecekse al! Çağ çocuğun konunu da dört. Yeri değildir Doğan'a. Yo, Biri ikisi yetmez. Pili'nin canı dersen, ançerlerimiz hazırdır. An düşünmeden bağrımıza saplarız. Hele bir korun küllensin kurtcu Sükunetle. Yanımız üzerine baht kuranlardan biri daha. ...Sadrazam Paşa da buradaymış. Sultan huzurunda bir şey demedim ama... ...burası ocak! ...piyasetinizi... ...yolumuz üzerinde kurmayın. Bir daha... ...benim koç ...üzerinden... ...hesap güderseniz... ...koyun bile... ...güdemeyecek hale gelirsiniz.